Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'ya aittir. Onun o güzel yüce selamı ahir zaman nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin ve kendisinin üzerine olsun diyoruz. Hepinize selamünaleyküm kardeşlerim. Hepinize hayırlı akşamlar. Hoş sohbetler, Tuncer Çiftçi ile hoş sohbetler sizlerle birlikte hoş bir gün olur inşallah. Her şeyin hayırlısını Allah Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'e, kardeşlerimize nasip etsin. Evet, benim kardeşlerim. Şimdi gene çekiyorum ama bilmiyorum. Atıyorum atıyorum gitmiyor. Tekrar bakalım böyle bir canlı yayından önce. İnşallah bir çekim yapalım atalım. Allah Celle nasip etsin. Gitsin ulaşsın sizlere. Canlı yayın var benim kardeşlerim. Cumartesi günü canlı yayın günümüz. Bu cumartesi günü. Yani 4 gün var benim kardeşlerim. 4 gün sonra Allah Celle'nin izniyle canlı yayınımız olacak 5. gününde. Cumartesi gününde yani Allah Celle'nin izniyle. Ne zaman olacak? Yani bunu siz mesajlarla hangi saat sizin için uygun? Yoksa ben önce de Rabbim sonra da Rabbim. Bir işim yok. Yani hani şimdi insanlar normal bir dükkan var küçük, ne bileyim herhangi bir şey var. Bir işi var yani. Ama tüm dünyada her şeyi yapsak bizim hiçbir işimiz yok yani. Tüm işlerimizi bırakırız Allah Celle'ye havale ederiz tüm işlerimizi. Sonra da Allah Celle yolunda bir şeyler yaparız. Önce de Rabbim sonra da Rabbim. Her şeyi Allah Celle verdi. Onun yanında her şey feda olsun. Gerçekten Rabbisini seven kardeşleri de canımız feda. İstiyoruz ki bütün bu gerçekleşen kıyamet alametlerinin öncesinde sizleri sarsmak, sallamak, uyandırmak ve Allah Celle Celaluhu'nun yoluna sevk etmek, vesile olmak, hidayetlerinize vesile olmak, hidayet önderi, hidayet vesilesi olmak istiyoruz. Tabii ki kardeşlerim şimdi diyeceksiniz çok işlerimiz var ya bunu yapacağız ama bu kulluk en önemlisi. Allah Celle Celaluhu buyuruyor sözünüzde durun. Nedir bu söz diye sorulduğunda kulluğu yerine getirin diyor. Niçin yaratıldınız? Yaratılış gayenizi unuttunuz diyor. Bunu hatırlayın. Onlara bunu hatırlatmamızı istiyor benim güzel kardeşlerim. Hepimize bunu hatırlatmak istiyor Allah Celle Celaluhu. İnşallah bir vesile olabiliriz bu yolda. İnşallah güzel bir şekilde hatırlatabiliriz. İnşallah tam algılarsınız. İnşallah tam yaşarsınız. Allah Celle Celaluhu mahcup etmesin hiçbirimizi. En güzel şekilde Allah Celle Celaluhu'nun rızası dahilinde yaşayanlardan eylesin. Allah rızasını hepinizi seviyoruz. Şimdi dua edelim canı gönülden. Hepiniz dua bekliyorsunuz. Canlı yayın öncesinde hazırlanın. Kaçta gündüz diyorsanız, istiyorsanız sabah başlayalım. Bana 3 saat diye süre verildi ama ben dedim ki uzun yapayım biraz. Çünkü zaten uzun 15 günde falan bir ilk. Yani daha sonrasında her gün her gün Allah Celle'nin izniyle olacak. Ve çünkü hastayı iyileştiren ben olmadığım için programın başlangıcına da ben izin veremiyorum. Benim kardeşlerim.
Bu öylesine şurada bir adam varmış da bir dua etsin, öyle değil yani. Her şey Allah Celle Celaluhu'den ve çok net ve biraz yakinen, biraz bir çocukla muhatap oluyorsunuz ya, yukarıdan aşağı konuşsanız çocuk ufak boylu ve sizi dinlemeyecek yani, ama siz ona eğilip şöyle göz seviyesine gelip çocuğum şöyle şöyle yapar mısın diye söylediğinizde çocuk bunu yapacak benim kardeşlerim. Hoşuna gidecek, onun seviyesine ineceksiniz. Biraz bu seviyeye gelip de ne söylüyor bu kardeşimiz derse bunu diyecek olan tüm yaratılmış olanlar, ya ben hocayım, şeyhim, ben alimim, ben şuyum, buyum falan, kim? Herkes bunu dinlemeli yani. Tüm kainatın bu işe ihtiyacı var benim kardeşlerim. Bu tabii ki benle bitmiyor yani. Allah Celle Celaluhu bir şekilde bir muradı var, öyle istiyor benim kardeşlerim. Bunu da yakında hep birlikte öğreniriz. Herkes bir şeyler söylüyor. Herkes üst perdelerden konuşuyor. Ben üst perdelerden konuşmak istemiyorum. Çünkü söylediğimiz sözlerin hiçbir zaman boşa çıkmadığını 19 yıl birkaç ay program yaptığımız programlarda tüm kardeşlerimiz net bir şekilde görmüştür yani. O yüzden siz isteyin, biz söyleyiverelim. Yerine gelmezse yerine gelmedi deyin. Ama ilk önce buna hazır olun. Çok çok estağfurullah. Soracağım şimdi size bağlanırken de canlı yayına bağlayacağım size. Canlı yayın alacağım. Allah Celle'nin izniyle. Rabbim nasip ederse. Soracağım size. 40 gün boyunca izlediniz mi? İzledik. Ya bir izledim bir izlemedim. Tamam kapatacağım. Başkasını alacağım yayına. Çünkü tam izlemiş. 40 gün boyunca estağfurullah demiş kardeşlere o dua edilecek ve o cevap alacak. Çünkü onu almazsa bundan cevap alamaz yani. İlk önce temizlik gerekiyor. Çünkü şu hastaneden bir hap yutmuyorsunuz, bir ilaç almıyorsunuz yani. Allah Celle'den istiyorsunuz, temizlenmelisiniz. 40 yılda yaptığınızı 40 günde temizlemek çok kolay değil. Ama çok çok estağfurullah ve burada bir hızlandırılmış bir program gibi düşün. Bir duayla Allah Celle alnınızdan doğmuş gibi inşallah tertemiz eyler ve cevapları görürsünüz ve feryatlar yükselir. Ama anlayanlara, Allah Celle'yi sevenlere kardeşlerim. Hadi şimdi dua. Ahir zaman nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine 7 kat yerin sahibi sen, 7 kat göğün sahibi sen, aralarındakini bilen sen. Allah'ım hepimizi affetsin. Tüm sıkıntılarımızı kaldırır, hastalarımıza, hastalıklarımıza, hepinize, tüm hastalara, sesimin geldiği kulaklara temiz eyle Allah'ım. Allah'ım Veli Muhammed hepsine Eyüp Aleyhisselam'ın şifası nasip eder. İnni, cinni, büyü, keder, hastalık hiçbir şey kalmasın. Tüm hastalıkların hangi ses kulaklara geliyorsa bu kulaklara gelen bu sese bütün Allah Celle karşılık versin ve şifa nasip etsin sizlere. Allah Celle mahcup etmesin. Temiz eylesin, şifa nasip etsin. Aile saadeti, huzur nasip etsin. Her iki cihan saadeti nasip etsin. İmanı sevdir Rabbim bizlere. Ayet mucibinde hadis ışığında yaşamayı, cennete gidebilecek özelliği, kaliteli, düzgün, ahlakı güzel insan olmayı, olmuşamızı hepsine Allah'ım hepimize en güzel şekilde nasip eyle Allah'ım. Bunu istiyoruz. Bunu da gönlümüze razı getir Allah'ım.
Allah Celle Celaluhu imanla, Kur'an'la kelime-i şehadet getirerek can vermeyi, zaman hayırların içinde bulunabilmeyi nasip etsin. En güzel cennetlerine Cem Allah'a nasip etsin. Seni seviyorum Allah'ım. Bizleri sev ve duayı yerine gelsin. Şifa nasip etsin. Ümmet-i Muhammed hepinize inşallah. Can Allah'a nasip etsin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Fatiha kardeşlerim ve programın devamı gelecek. Video gelmezse bekleyin.